Nasılsın diye sormuşsun. Ne bileyim işte. Fırat kadar mahzun, Dicle kadar efkarlıyım. Bir devre alemdi ki alemden aleme göç ediyorum. Gah dervişçesine, gah devrilmişçesine. Gökyüzü avuçlarımda ağlıyor ve içimde kanat çırpan kuşların gözyaşları. Nasılsın diye soruyorsun. Anam aşk, hüzün babam oldu. Öksüz gecelerin hür çocuğuyum artık. Yanık hoyratlar okuyorum gecenin karanlıklarında. Zaman zaman basan hasret zindanında bekliyorum. Yüreğimin çığlıkları ıssız gecenin çığlıklarında yankılanıyor. Gece mi uzun, ben mi yorgunum? Nasılsın diye soruyorsun. Kendimi arıyorum. Gah kıvrılan yollarda, gah umutsuz sokaklarda. Karanlık gecenin omzuna yaslanıp aydınlık düşler kuruyorum. Ve o sabahın ışığını beklerken gözlerim nemleniyor. Gecenin sabahında gökkuşağı yağmurdan sonra gelir diye bir söz var ya, düşüyor gönlüme. Nasılsın diye sormuşsun. Ne bileyim, işte dost halden anlayandır. Toroslar kadar yorgun, Ayasofya kadar kırgınım işte. Nasılsın diye sorma artık.